Merhabalar, e, ben Volkan. Standlarda e, stand açıyoruz. Buralarda e, bu yıla kadar bu kadar fazla olmuyordu ama bu yıl e, muhtemelen e, vatandaşların alım gücünün düşmesiyle de alakalı birçok standta maddi zararlı hırsızlık olayları oldu. Bunun e, en sonu dün akşam ben kendim yaşadım. E, burada işte e, pet atıklar, işte bira boşları falan topluyorum bahanesiyle standlara girişim eylemlerinde bulunuyorlar. E, bir tanesiyle birebir e, karşılaştık. Dedik ki burayı burada böyle böyle hırsızlık oluyor. Siz burayı terk edin. Saat zaten üç buçuk dört suları. Hani bu saatte yapılacak iş olmadığını, mantıksız, mantıksız olduğunu anlatmaya çalıştık. Ve karşı taraftan bize bir e, şiddetvari bir e, olay oldu. Bir arbede yaşadık. E, zaten adli olarak da e, sonrasında adliye tecelli etti bu durum. Biz bu durumdan çok e, şeyiz, e, şikayetçiyiz. E, daha önceleri burada girilen iki üç tane daha standlarda ciddi derecede e, maddi zararlar oluştu. Yetkililerin de bu konuyla alakalı e, bilmiyorum onlar daha iyi bilir ama hani bir alternatif üretirlerse çok seviniriz.
Yani standlarınızı e, beklerken veya korkuyla mı alışveriş e, gerçekleştiriyorsunuz? Yani her an hırsızlık, darp vesaire.
Korku, korku oluyor tabii ki. Biz zaten e, sonuç itibariyle hırsızı yakalasak bile e, sonuçta nerede, ne zaman aldı, çadırın içinde mi yakaladın, dışında mı yakaladın, nasıl oldu? E şimdi hırsızın da bahanesi çok. Hani işte ben evimi diyor onunla geçindiriyorum falan diyor. Zaten on saniyelik bir durum. Bizden bizden çalındı on beş yirmi tane eşofman takımı çalındı. Arkadaşların kaç tanesi çalındı belli değil. Hatta farkına varmayan esnaflar da vardır sanırım. Çünkü E sonuçta katlı mallar alttan çekip üstteki istif bozulmadığı sürece zaten anlaşılması çok güç bir olay. E, bu konuda bilmiyorum ya yetkililerin burada farklı bir çalışma yapmaları gerekiyor diye düşünüyorum. E, kadar yani nacizane fikrim yani. Başka da söyleyecek bir şeyim yok şu an.
Merhabalar, ismim Özgün. E, Zonguldak Devrek Standlar'da otuz dokuz numaralı standın sahibiyim. E, burada tek standımız var. E, ama e, tabii burada problemler yaşamaya başladık son dönemlerde. E, biz bijuteri ve çelik ürünler ağırlıklı e, çalışıyoruz. Müşterilerimize hizmet veriyoruz. E, normalde önümüz e, bir önceki ayın e, başlarında standımızı açmaya başladık. Bu ayın yirmi biri itibariyle de sonlandıracağız ama e, Ağustos ayı itibariyle sürekli standlarımızda bir hırsızlık olayı meydana gelmeye başladı. E, tabii başa gelmeyince insan e, ciddiyetin farkına varmıyor. Yaklaşık üç gün önce e, standımıza biz normalde burada sadece standların demir iskeletleri yapılıyor ve üzerine basit bir branda çekiliyor. Tabii gelen buradaki e, Esnaflar kendi brandalarını çekiyor e, ve işte önlemlerini almaya çalışıyorlar. Burada alabileceğimiz en büyük önlem sadece akşam standı kapattığımızda e, branda ile örtmek oluyor ve kenarlarından iple bağlamak oluyor. E, yaklaşık üç gün öncesinde brandamızın altından e, işte hırsız, tabii e, hırsız yani bu, yani başka bir ismi yok. E, alttan girmek suretiyle e, ürünlerimizi çaldı. E, tabii biz e, burada gerekli mercilerle iletişime geçip bir şeyler istiyoruz, anlatmaya çalışıyoruz, önlem alınmasını istiyoruz ama buradaki problem şu. E, buranın e, sadece hırsız girildikten sonra önlem alınmaması gerekiyor. Yani en başında bu proje senelerdir yürütülüyor. Senelerdir bu standlar var. E, örnek veriyorum, e, burada projeyi yürüten yetkili kimse buranın da güvenlik önlemini en başından tedbir e, amaçlı almış olması gerekiyor.
Enes Başar ben. Başarılı eşimin yani buranın stand sahibiyim. Daha önce geçen gün başımıza bir olay geldi. Hani hırsızlıkla alakalı. Ee, çözüm aradık biz, bulamadık. Daha önce standta başka arkadaşlarımızın başına da geldi bu. Yani biz de hani e, kendimizi çözümler üretmeye çalıştık ama bulamadık. Bu konuda bundan dolayı biz belediyeden destek bekliyoruz. Hani böyle bir standta böyle bir eksik olması, böyle bir fuar alanında zaten bizi üzüyor. Hani bugün az önce öğrendim, yine ileride bir arkadaşın başına da gelmiş. Kütahya porselen vardı. Şimdi ondan öğrendim. Onda iki tane ta- iki koli tabağı çalınmış. Hani istiyorsanız bir onlarla da görüşebilirsiniz abi. Onlar da aynı durumda şikayetçiler zaten. Hani olabilecek bir şey buraya hani güvenlik. Hani güvenlikle alakalı bir şey istiyoruz biz. Hani maddi kayıp oluyor. E, maddi kayıp olduğu için biz de zor durumda kalıyoruz. üç bin liraya yakın kaybımız var bizim de. Hani herkesin kimisinin bin beş yüz, kimisinin iki bin lira bir kaybı oluyor. Yani bundan dolayı belediyeden bir destek bekliyoruz biz de. Hani bu sene olur mu bilmiyorum ama seneye kesinlikle bunun önüne geçilmesini istiyoruz yani.